Obezite tedavisine bakacak olursak, beslenme ve diyet tedavileri, bazı medikal ilaçlar, bazı endoskopik uygulamalar ve ameliyatlar gündeme gelmektedir. Bu tedavilerin içinde ameliyatlar etkinliği en yüksek ve en fazla kalıcı kilo kaybının sağlandığı tedavi yöntemidir. Şu an dünyada en fazla uygulanan ameliyat, halk arasında da tüp mide, mide küçültme ameliyatı olarak bilinen sleeve gastrektomi ameliyatıdır. Bunun dışında gastrik bypass ameliyatları, biliopankreatik diversiyonlar, duodenal switch gibi ameliyatlar da uygulanabilmektedir. Şu an dünyada ameliyatlar en etkili tedavi yöntemi olarak kabul edilmektedir. Ameliyatlardan sonraki ilk yıl içerisinde hastaların büyük bir kısmı ideal kilo değerlerine ulaşabilmektedir ve ondan sonraki dönemde hayat tarzı değişiklikleri, kontrollerle beraber kaybettikleri kiloları koruyarak hayatlarına daha sağlıklı ve daha mutlu bir şekilde devam edebilmektedirler.